Ahlak kalmadı insanlarda. Ben de boşandım yıllar önce. Benim ekonomik sebeplerden ayrılmıştım. Ama insanların ekonomisi değişiyor. Para buluyor, bulamıyor. Bugün yok, yarın var, yarın yok, bugün var. Değişiyor ama Tanrı her şeyi ayarlıyor. Ama önce ahlak lazım bu memlekete. Ekonomiden önce ahlak lazım. Şöyle çevremize baktığımızda cinsiyet farkı tartışılır ya. Gerçekten tartışılır. Erkekler biraz daha masum.
Gerçek şu ki muhtaçlık kalmadı. Yani eskiden de vardı boşanma ama mecbur kalmadıktan sonra boşanmıyordu. Mecbur kaldığı zaman da ihtiyaç da önüne geliyordu. Yani evimi nasıl geçineceğim, çocuğumu nasıl bakacağım, gidersem babam ne der, zaten babamın annemin maddi durumları iyi değil, katlanacağım deyip evine şey yapıyordu. Ve yıllar sonra da o şeyler her şey unutuluyordu. O kavgalar, dövüşler, efendime söyleyeyim kızmalar, ufacık bahaneler ondan anlamsız olduğunu şey yapıyor. Zaten şimdi boşanmaların sonunda da yıl sonunda baktıkları zaman ya biz niye boşandık? Ha o bana öyle demişti. Hayır bu bana öyle demişti. Ne demişti ki diye düşünmeye başlıyor. Yani boş bir şeyden dolayı boşandıklarını anlıyorlar. Sevgi, aşk onlar insanların bayılması gibi sanki. Bayıldığım zaman ayılacağım, bitecek. O düşünceler. O yüzden boş anlamı geldi yani. Çiçeğin anlamı kalmadığı gibi. Yani etrafımızda bir sürü çiçek görüyoruz. Kokusu yok. Aşk da var, sevgi de var ama kokusu yok. O yüzden insanlara yalancı geliyor. Çabuk boşanıyorlar.
Şimdi boşanmalar çoğaldı. Neden biliyor musun? Tahsilli bayan çok olduğu için. Bayan mühendis olmuş, diyor ki kocasına yürü ben senin karnını çekeceğim diyor. Benim masam var, maaşım var diyor. Eskiden gariban annelerimiz, yengelerimiz çocuğu kucağına basardı. Kaderini beklerdi değil mi? Kocası yıllarca gelmesi onu beklerdi. Ta ki ölüm haricinde.
En büyük sebep ekonomi. Ekonomiden başka var mı yolu? İnsanlar işsiz, açsız kalınca ne yapar? Mecburen birbirine düşer. Düşünce ne olur? Ayrılık gelir. Başka bir şey olabilir mi yani? Öbür etkenler en sona kalan şeyler. En önemlisi ekonomi. Ekonomi bitikse insanlar bitik. Hırsızlık neden çoğaldı? Ekonomi olmadığından, para olmadığından, işsizlik, hepsi üst üste geliyor. İnsanlar ne yapar? Aç insan ne yapar? Eşiyle ya tartışır ya da ayrılık alır. Kavgaların, ayrılıklık sebebinin hepsi ekonomidir.
İnsanların birbirine anlayış göstermemesinden dolayıdır. İnsanlar herhangi bir sıkıntı yaşadıkları zaman Aralarında bir soru oluştuğu zaman, bir problem oluştuğu zaman öncelikle kendi çıkarlarından değil, karşımdaki insanı nasıl anlayayım, karşımdaki insanı nasıl tatmin edeyim ve nasıl bir ortak bir noktaya gelebiliriz diye düşünmesi gerekiyor. Konforluk arttıkça insanların da şeyleri azalıyor tabii. İnsanlar konfora daha fazla önem vermeye başlıyor ve kendi gücüyle bir şeyler elde etmeyi artık o kadar başaramıyor. Yani bu durumda biraz beceriksiz kalıyor bu durum.
İnsanların ilk önce bir enflasyondan, ekonomik sorunlardan dolayı bunlar bununla yansıyor. Ve insanlar arasında bağ kopuyor. Sürekli çalışmadan işten, işin stresi, işin yoğunluğu filan derken bunlar ailelere yansıyor. Öyle olunca da boşanma olayı artıyor.